Merhaba, Farmasi Elmas Direktör Züleyha Avcı Yanatma ben. Bugün sizlere siyah nokta, beyaz nokta problemi yaşayan herkes için harika bir ürün grubunu tanıtıyor olacağım. Karbon, aktif karbon serimiz. Sırasıyla bazen nasıl kullanılacaklarını karıştıran arkadaşlarımız vardı. Onlar için büyük kolaylık oluşturması adına bu videoyu oluşturuyorum. Özellikle temizleme ile başlıyor olacağız. Sabah akşam temizliğimizi temizleme jeliyle yapıp normal bakımımızda ardından sıkılaştırma özelliğini sağlatmak adına toniklemeyi yapıyor olacağız. Haftalık bakımımızda ise maskeyi uygulayacağız. Onun öncesinde serumumuzu siyah nokta olan hangi bölge ise, ister yüzün tamamı olabilir, ister bölgesel olarak olabilir. Diyelim ki çene bölgemizdeki siyah noktalar için önce şu serumumuzu o bölgeye sürüyoruz. Bu neyi sağlayacak? Biraz sonra uygulayacak olduğumuz maskenin tamamen emilimini hızlandırması, o gözenekleri tamamen açmayı yarayacak olan, 2 dakika bekleme sürecinde sağlayacak olan bu serumu arkasından maskemizi uyguladığımızda 20 dakika bekletiyoruz ve sonuç itibariyle mıknatıs etkisi yaratarak bütün siyah noktaların çekildiğini görüyoruz. Bunu haftada ihtiyaca göre isterseniz ben 1 diyorum ama ihtiyaca bağlı olarak 2 defa da yapabilirsiniz. Siyah noktalardan arındığını düşündüğünüz ve yeni oluşumunu engellemek adına sadece şu ikisini kullanmanız günlük rutininizde yeterli. Temizleme jeli ve toniği.